Allah'a çok şükür. Sağ olsun Muhammed Bey'in ve ekibinin hummalı çalışmalarıyla aylar önce aslında ilk meşaleyi yakmıştık. Bugün de artık hatlar çekilmeye başladı. İnşallah Haziran ayı itibariyle de evler doğalgaza kavuşacak. Buradan Eyyübiyeli kardeşlerimden istirhamım şu. Özellikle Ruha Mahallemiz, Süleyman Şah Mahallemiz, Hayat Harrani Mahallemiz, Eyüp Kent Mahallemiz ve Asya Mahalle sakinlerinin ivedi bir şekilde, hızlı bir şekilde abonelik işlemlerini gerçekleştirmeleri gerekiyor. Yine bu konuyla ilgili Muhammed Bey'le yapmış olduğumuz görüşmede inşallah kısa bir dönem içerisinde geçici de olsa merkezi bir mekanda abonelik işlemlerinin gerçekleştirilmesi için bir ofis kurulacak. Onunla ilgili bir çalışma var. İnşallah kısa bir dönem içerisinde de Eyyübiyeli kardeşlerimize yine hizmeti ayağına getirmiş olacağız. Hep diyorduk, verdiğimiz sözleri Allah'a çok şükür bir bir yerine getirdik. Tabii ki burada muhtarlarımızın da emeği göz önünde bulundurmamız lazım, emeklerini. Sağ olsun onlar da vatandaşlarımıza ev ev, hane hane dolaşıyorlar. Abonelik işlemlerinin gerçekleştirilmesi için çabalıyorlar. Ben buradan 5 muhtarımıza da ayrıca şükranlarımı iletiyorum ve özellikle 5 mahalle sakinlerine, 5 mahallede yaşayan kardeşlerime hızlı bir şekilde abonelik işlemlerinin gerçekleştirmesini istirham ediyoruz. Çünkü kış yakın. Bu kış inşallah artık evlerinde, peteklerinin başında, yanı başında inşallah ısınacaklar. Ablalarımız, özellikle ablalarımız, belki kışın en büyük sıkıntısını çeken ablalarımız inşallah bugünden sonra ambarlarından, depolarından odun taşımayacaklar, kömürlerini taşımayacaklar. İnşallah bu zahmetten de kurtarmış olacağız. Tekrar doğalgaz Eyyübiye'mize hayırlı olsun inşallah.
Aksa Doğalgaz Şirket Müdürü Muhammed Nezih Ural verdiği destekten dolayı Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'a teşekkür ederek Eyyübiye Belediye Başkanımız ile birlikte yürütmüş olduğumuz bu yolda artık çok ciddi bir şekilde daha mutluyuz şeklinde konuştu.